Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi geceler diliyorum. Endemik'in AYT Soru Bankası'ndan güzel bir dizi sorusunu sizler için çözmeye çalışacağız. Xn ve Yn aritmetik dizilerinin genel terimleridir. Xn dizisinin ilk n teriminin toplamı Sn ile Yn dizisinin ilk n teriminin toplamı ise Tn ile gösterilmiştir. Sn bölü Tn eşittir 3n artı 1 bölü 5n artı 3 olduğuna göre x5 bölü y5 nedir diye sormuş. Yani Xn dizisinin 5. teriminin Yn dizisinin 5. teriminin oranı sorulmuş arkadaşlar. Burada verilenler ilk n terimin toplam formülleri. Normalde biz x5'i bulmak için nasıl hesap yaparız arkadaşlar? Önce S5'i buluruz. Sonra S4'ü buluruz. S5 eksi S4'ten neyi hesaplamış oluruz arkadaşlar? X5'i toplamı hesaplamış oluruz. Çünkü S5 x1, x2, x3, x4, x5'in toplamıdır. S4'te x1, x2, x3, x4'ün toplamıdır. Çıkarttığımızda bir tek x5 kalmış olur. Aynı mantıkla arkadaşlar T5'ten T4'ü çıkartırsak da neyi bulmuş oluruz aslında? Y5'i bulmuş oluruz. Burada toplamların oranı verilmiş. Yani Sn bölü Tn verilmiş. Burada 3n artı 1 bölü 5n artı 3'e ulaşılmış. Şimdi x5 bölü y5 dediğinde tabi burada 5 yazdığımızda x1 artı x2 artı x3 artı x4 artı x5'i buluyoruz. Bir de 4 yazsak o zaman da x1'den x4'e kadar olan toplamı buluyoruz ama oran verildiği için oradaki yapacağımız çıkarma işlemi bizi sonuca götürmüş olmayacak. Şöyle bir şey düşündük arkadaşlar. Başka yollar da aklımıza gelebilir. Aritmetik dizi olarak belirtmiş ya. Aritmetik dizilerde bir mantığımız vardı. Hani ortanca çarpı terim sayısı bize toplamı veriyordu. Mesela x1 artı x2 artı x3'ü biz şuradan hesaplayabiliyorduk. Ortanca burada x2 olduğu için 3 tane x2'den hesaplayabiliyorduk. Zaten şunların toplamı 2 tane x2 yapıyor. Bir tane de buradan gelince 3 tane x2. Ya da y1 artı y2 artı y3 artı y4 artı y5'i ortanca y3 olduğu için 5 tane terimimiz olduğu için 5 tane y3'ten hesaplayabiliyorduk arkadaşlar. Aritmetik dizilerdeki toplam mantığımızı burada da kullanabiliyorduk. Şimdi ben diyorum ki biz şu x5'e ve y5'e ulaşmak için şundan faydalanalım. Mesela x1 artı x2 diye ben x9'a kadar gitsem. Burada ortanca terimimiz hangisi olur? X5 olmaz mı? X5 olur. Peki burada kaç terim var? 9 tane terim var. Ortancamız da x5. Demek ki x1'den x9'a kadar olan toplam bize neyi verecektir? 9 tane x5'i vermiş olacaktır. Aynı zamanda x1'den x9'a kadar olan toplam Sn'imiz ilk n terimin toplamı olduğu için bize neyi vermiş olacaktır? S9'u da vermiş olacaktır arkadaşlar. Aynı mantıkla şu y1'i düşünelim. Y1 artı y2 diye gittik y9'a kadar. Yine bu da aritmetik dizi. 9 terim var. Ortadaki y5 olacak. Bu toplamı biz ortanca çarpı terim sayısından 9y5 ile hesaplayabiliriz arkadaşlar. Peki birinci terimden 9. terime kadar topladığımıza göre bu toplama aynı zamanda ne diyebiliriz? T9 demiş oluruz. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar S9'umuz 9 tane x5 geldi. T9'umuz da arkadaşlar 9 tane y5 geldi. Bence biz bu ikisini oranlarsak şuradaki oranı yakalamış oluruz. O zaman aslında bizden istenen X5 bölü Y5'e biz nasıl ulaşabiliyoruz bakın. S9 ile T9'u oranlayarak. Çünkü buradaki 9'lar gidiyor. Elimizde S9 bölü T9 kalıyor. Bu da bizden istenen X5 bölü Y5'i vermiş oluyor. S9'u hesaplarken S9'u burada hesaplayamıyoruz ama S9 bölü T9 oranını hesaplayabiliyoruz. Ne yapacağız bakın S9 bölü T9 için? Şurada n yerine 9 yazacağız. 3 kere 9 27, 1 daha 28. 5 kere 9 45, 3 daha 48. Demek ki x5 bölü y5 buna eşitmiş. İkisini de 4 ile sadeleştirirsek 7 bölü 12 olarak bizden istenen oranı yakalamış oluruz arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur.